Tüm Türkiye'nin merak ettiği zehirlenme faciasında beklenen adli tıp ön raporu biraz önce açıklandı efendim ve o raporda Böcek ailesinin 4 ferdini de hayattan koparan skandalın gıda değil, kaldıkları otelde maruz kaldıkları kimyasal madde kaynaklı olabileceği anlatıldı. Yani haşere ilacı ihtimali ağırlık kazandı.
Kim verecek bunun hesabını? Kim?
İnsanın canı bu kadar Türkiye'de ucuz mu?
İstanbul'da güle oynaya başlayan kısa tatil Afyonkarahisar'daki mezarlıkta noktalandı.
Bizim canımız yandı, içimiz yandı.
4 kişilik aileyi bir bir eksilten facia kördüğüme dönerken şüpheler yiyip içtikleri Ortaköy'den İstanbul Fatih'te kaldıkları otelde yoğunlaştı.
Resmen kan kusuyordu. Sonra diğer çocuk, anne baygın bir şekilde kafasını cama yaslamıştı. Hiç kendinde değildi zaten.
İlk hastane dönüşünde hepsi bitkin, hepsi perişandı. Anne başlarına geleceklerden habersiz kapıyı açtı. Dördü de onlara mezar olacak 202 nolu odaya çıktı.
Aile 202 odada, ben de 301 odada kalır.
Hiç böyle bir koku, bir şey hissettiniz mi?
Ben hissetmedim. Yani olmuş olsa herhalde bana da bir şeyler olurdu diye düşünüyorum.
Birileri koku almasa da böcek ilaçlama firması çalışanı iki ayrı üründen ikişer kapak karıştırarak alt katı ilaçlamıştı.
Rutin olarak otellerimiz, bütün otellerimiz ilaçlanıyor.
İddiaya göre banyo havalandırmasından sızan alüminyum fosfiti soluyan aile gece yarısından sonra yeniden fenalaştı.
Bazı gazların yere çökmesi çok uzun zaman alıyor ve havalandırma gibi özellikle kapalı havalandırma sistemlerinde bütün binaya hızlı bir şekilde yayılabiliyor.
Bu sefer hepsi ambulansla hastaneye taşındı. 3 yaşındaki Masal, abisi Kadir, anne Çiğdem derken entübe edilen baba Servet Böceğin de hayatını kaybettiği açıklandı.
Bir aile resmen paramparça oldu ve bu otelde o aileden geriye 3 yaşındaki Masal'ın kullandığı bebek arabası, birkaç kıyafeti ve mor ayakkabıları kaldı.
Kan içinde karışması sonucunda hücrelerin fonksiyonlarını bozarak ani kalp durmalarına, ölümlere yol açabiliyor.
Soruşturma kapsamında gözaltına alınan 4 kişi lokumcu, midyeci, kokoreççi ve kafenin işletmecisi olmak üzere bu kişiler tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Biraz önce Adli Tıp Kurumu öncelikli bulgunun gıda zehirlenmesi değil, oteldeki ortamdan kaynaklanan kimyasal madde kaynaklı olabileceğini açıkladı. O açıklamayla aileyi haşere ilacı zehirlediği iddiası ağırlık kazandı.